Biz adamı bir kere uyarırız. Hadi sen de iki. Ama üçüncüde çekeriz adamın fişini.
Öteki çocuk kaçtı.
Ne diyorsun bunun cezası hakkında?
Cezası mı kaldı? Bunun fişini çoktan çektiler.
Söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Ama sana söyleyip harcamak istemiyorum.
İyi, iyi. Belki öteki taraf da lazım olur. Ne oluyor lan?
Deli silahları var. Silahları.
Bırakın onu.
Hatırladım seni. Ormandaki çocuksun. Tanışmadık gerçi.
Tanışmak istemezsin. Genelde kötü izlenimler bırakırım.
Bak sen. Demek ki aynı dertten muzdaripiz.
Ona zarar vermeyeceksiniz. Yoksa ikiniz için de çok kötü olacak.
Delikanlı, seninki artık intihara giriyor. Dikkat et.
Arkadaşını çok seviyor herhalde.
O benim arkadaşım değil. Kardeşim. Ne?
Ne diyor lan bu? He? Doğru mu söylüyor?
Ne kardeşi ya? Yalan söylüyor. Vur, gebert gitsin.
Sus lan sen!
Dur bakalım.
Bakalım bu kız da görünmez olabiliyor mu?
Savaş iyi misin? Savaş. Biz her şeyi öğrendik.
Öğrendiniz. Neyi öğrendiniz? Beni nasıl bırakıp gittiğini, nasıl terk ettiğini mi öğrendiniz?
Ne bırakması, ne gitmesi, ne diyorsun oğlum sen? Aylarca, yıllarca aradım seni.
Çok dokunaklı. Ne çektim lan ben? Ha? Sen biliyor musun? Ha? Geri geleceksin diye ne kadar bekledim, haberin var mı? Sen gittin. Ben de yapayalnız bir başıma kaldım. Daha çocuktum lan. Çocuktum.
Ben senden farklı mıydım sanıyorsun? Sen kendine bir ev bulmuşsun. Sokaklarda, parklarda yattım.
Ya durun. Sakince konuşun işte.
Kes sesini! Benim konuşacak bir şeyim yok.
Bunu mu istiyorsun? Ha? Vurmak öfkeni dindirecek mi? Vur o zaman! Onca yıllık nefrete iki yumruk yetmiyordur. Ha? Vur. Daha çok vur. Ha? Öldür istersen hadi.
Savaş, yeter lütfen.
Yeter artık durun. Ya Allah aşkına yapmayın ya.
Karışmayın. Karışmayın siz. Onca yıldır seni düşünmediğim tek bir gün bile yok. Abinim lan ben senin. Karanlıktan korkardın, hatırlıyor musun? Gecenin bir yarısı gelirdin yanıma. Sus. Abi derdin. Çok korkuyorum. Erkek adam korkar mı karanlıktan derdin. Sus, sus. Uyurduk birlikte.
Sus lan sus! Sus! Seni geberteceğim. Duyuyor musun beni? Duydun mu beni?
Bırak. İyi misin?
Savaş sen ne yaptın?
Şimdi oldu mu? Rahatladı mı? Dindi mi öfken?
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış.
Gidin buradan.
Abisi onu pek çok severmiş.
Bulmasınlar sizi.
Abisi onu pek çok severmiş. Sen benim can can canımsın dermiş. Sen benim can can canımsın dermiş.
Üzme kendini. Canın sağ olsun kardeşim.